Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Bir sermaye kapı geldi ve biraz da magazin yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir magazin? Trabzonspor takımımızın çok fazla istemiş olduğu bir isim var. O da Mamadou Sangare. Bir transferi söz konusu şu anda. Anlaştı haberleri var. Bakın kaç paraya anlaştı. Biraz burayı değerlendirelim. Benjamin Bukari anlaşmak üzere. Biraz burayı değerlendirelim. Onay ile alakalı önemli detaylarımız var. Biraz burayı değerlendirelim. Trabzonspor takımımızda oynamak istediğini belirten bir gurbetçi oyuncu var. Biraz oradan değerlendirmeler yapacağız. Maç öncesinde şöyle bir <laughs> gerginliğimizi alır mıyız diye böyle bir video çekmek istedim. İnanın ben de stresten böyle ne olacak acaba diye, nasıl bir oyun bizi bekliyor diye. Gerçekten ben hani bu herhalde kadrolar açılmasına yakın yüklenir. Şu an tam ben bu videoyu yirmi sıfır sıfırda çekiyorum arkadaşlar. Tam yirmi sıfır sıfırda bu videoyu çekiyorum. Yani e, hemen çekip hızlı bir şekilde aktaracağım. E, bende de bir heyecan oldu. Dedim birazcık bilgi topladım, biraz çalıştım. Şöyle bu ulusal medyaya baktım. Biraz bu konuyu değerlendirerek videomuzu tamamlayacağım. Şimdi sermaye kapı geldi. Tabii e, kulübümüzün sermaye kapında şu şekilde kayıtlı sermaye tavanının otuz yedi buçuk milyar T L olduğunu Trabzonspor takımımız KAP'a bildirdi sermaye artışıyla beraber. Burada da sermaye tavanını açıklamış oldular. otuz yedi buçuk milyar T L. Anladığım bir konu değil ama böyle bir kap bildirimi geldi. Bilginiz olsun. Bilgi vermek amaçlı bunu gündeme soktum. Şimdi Mamadou Sangare arkadaşlar çok fazla istediğimiz ve bana göre de kaçırdığımız bir oyuncu. on milyon euro diyen de var, sekiz milyon euro diyen de var. Ulusal medyaya baktığımda, oyuncunun Avusturya'daki medyaya baktığımda on diyor. Fransa'daki medyaya baktığımda sekiz diyor. Orada da on diyenler var. Birbirlerine etkileniyorlardı. Bizde mesela şu an ona ait transferi bitti. Bizim basınımız beş diyor. Onların basını altı buçuk milyon euro artı bonus diyor. Yani böyle bir durum var. Kap gelince anlaşılıyor ama Mamadou Sangare'nin on milyon euro karşılığında Lens takımına satıldığı konuşuluyor. Bakın ben bir şey, ben yorum yapıyorum. Bu bir magazindir arkadaşlar. Böyle bir arada böyle bir bilgileri toplayıp böyle bir magazinsel bir bölüm yapacağız inşallah. Bu da bir başlangıcı olsun. Hani ilgilendiğimiz oyuncular, işte gündemdeki oyuncular, başka e, gelişen gelişmeler. Bunları arada böyle sok, sokuşturacağız araya. Bir magazin bölümü yapalım istiyorum. Birkaç aydır düşündüğüm bir konuydu. Burada e, gündemimizde olan oyuncuların neler yaptığını, nereye gittiğini. Mesela Mamadou Sangare ben çok merak ettiğim bir oyuncu. Çok ciddi istedik ama on milyon euroları biz oyuncuya veremeyiz deyip işin içinden çıktık. sekiz milyon euroyu Almeida'ya transfer teklifi hani konuşulan bir yerde Mamadou Sangare'yi almadık. Onai'ye beş vereceğiz diyelim. Augusto'ya beş verdik. Size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Mamadou Sangare'yi alsaydık hem yaşı çok genç, hem milli takım oyuncusu, hem bu oyuncu alıp oynatıp İkisinden kazanacağın parayı iki ile çarpar daha rahat bir paraya satabilirdin. Hem de sekiz numaradaki sıkıntını çözerdin arkadaşlar. Hem sıkıntı çözüp hem de yatırım yapmak bana göre daha mantıklı. Maalesef bunu tercih etmedik. Biz farklı bir yatırım yaptık. altı numarada sıkıntımız yoktu aslında ama altı numara aldık. Santrafor'da Sikan'a yatırım yaptık. Gittik bir de Augusto'ya transfer yaptık. Burada Mamadou Sangare'nin an ve an Lens takımıyla anlaştı haberleri var ama biz tabii ki de <laughs> orada da temkinli olalım. E, oyuncunun e, transferi söz konusu arkadaşlar. Bir diğer detayım e, gene bir diğer detayım arkadaşlar. Dominic Witz gene sizlerle beraber konuştuğumuz bir oyuncuydu. Oyuncu da ayrılıyor. Onun da iki milyon euro bedelle Minnesota United takımına gidiyor diye bir haber var arkadaşlar. Biliyorsunuz Dominic Fitz'i de sizinle beraber konuşmuştuk. Gündemimizdeydi. Yokladığımız bir oyuncuydu. O oyuncu da ayrılıyor. Hatta bu oyuncu Kurier diye bir e, Kurier ve e, Kurier diye bir e, sayfam artık isim mi bilmiyorum. Onun yapmış olduğu bir haberde iki tane önemli ismin Avusturya Ligi'nden ayrıldığını, Bundesliga biliyorsunuz, ayrıldığını yazmışlar. Bunu da bu şekilde paylaşmış olalım arkadaşlar. Şimdi bir diğer detayım. Şimdi Rapid Wien'de forma giyen on dokuz yaşında Melih İbrahimoğlu diye bir arkadaşımız varmış. Rapid Wien'de forma giyiyormuş arkadaşlar. Şimdi ben bu oyuncuya baktığımda e, tabii tanıdığımız bir oyuncu değil ama oyuncu bir röportaj vermiş. Oyuncuyla alakalı Melih İbrahimoğlu oyuncu şimdi e, bir röportaj vermiş. Şu an Konyaspor'da oynuyor oyuncu. iki bin yirmi yedi doğumlu. on numara pozisyonunda Rapid Wien, Rapid Wien'de futbola başlamış. Şimdi e, oyuncunun şöyle bir baktığımda Konyaspor'a gelmiş. Bir soru sorulmuş. Galatasaray, Fenerbahçe takımlarından hani hangisini oynar mısın gibisinden oyuncunun vermiş olduğu cevap, ben demiş Trabzonspor'da oynamak istiyorum. Bu oyuncunun da böyle bir durumu var. Tabii ben aslında dikkatimi çekmedi. yirmi beş yaşında şu anda. on numara pozisyonda oynuyor. Melih İbrahimoğlu yirmi dört şey yirmi beş yaşında Melih İbrahimoğlu Konyaspor'da oynuyor. Hani bu sezonda da iki tane maçta yüz seksen dakikada oynamış. Bir tane de asist yapmış. Bu sezonda da Konyaspor'a üç yüz elli bin euro karşılığında oyuncu transfer olmuş arkadaşlar. Dikkat et, etmek istediğim oyunculardan bir tanesi. Bundan sonraki süreçlerde Melih İbrahimoğlu'nu izleyeceğim. Böyle bir haber var. Ben Trabzonspor'da oynamak istiyorum demiş. Allah yolunu açık etsin. İnşallah güzel bir sezon geçirsin. Kazasız belasız başarılı. Ve Trabzonspor takımımızda biz onu izleme fırsatı yakalayalım arkadaşlar. Melih İbrahimoğlu'nda böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Bunu da gene sizinle beraber paylaşmış olalım. on numara mevkisinde oynuyor.
Gene e, Benjamin Bukari ile alakalı Trabzonspor takımımızın ilgilendiği, sakatlık probleminden dolu, do, dolayı bir geri adım attığı bir oyuncuydu Benjamin Bukari. Ve burada da P O K takımının devreye girdiği ve P O K takımıyla anlaşmak üzere olduğunu bir haberi var yurt dışı basınında. Benjamin Bukari de P O K'a gidecek diye bir haber var. Bunu da sizinle beraber paylaşalım. Gene bir magazinsel Ersin Düzen'in bir açıklaması var. Bunu daha sonra konuşuruz belki ilerleyen süreçlerde. Fenerbahçe takımı Uğurcan Çakır'a yirmi beş milyon euro vermeye hazır diye bir haber yapmış. Net de söylüyor. yirmi beş milyon euro gibi bir rakam çok büyük bir rakam arkadaşlar. İşin rengini değiştirebilecek bir rakam. yirmi beş milyon euro gerçekten işin rengini değiştirebilecek bir rakam. Çünkü otuz yaşına gelmiş bir Uğurcan Çakır var ama bu rakamları verirler mi? Gerçekten bunlar mucize rakamlar. Bilmiyorum ama böyle bir açıklama yapmış. Bunu da sizinle beraber paylaşalım. Philip Billing'in adı geldi biliyorsunuz. Philip Billing e, Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir oyuncuydu. E, oyuncu. Şu an bugün gündeme gelmiş bir isim ama Philip Billing'de de ciddi bir e, Philip Billing'de de ciddi bir yurt dışında isteyen takımlar var. Özellikle e, tabii Premier Lig'de oyuncuya e, resmi teklifler yapan takımlar var ve oyuncunun sekiz milyon sterlinleri red yediği bir ortam var. Philip Billing'in de İngiltere Ligi'nde kalacağıyla alakalı haberler çıkmış. Bu şekilde bir haber e, detayı vermek istedim. Çok da uzun bir video olsun istemiyorum. Maçtan sonra çerez tadını şöyle o kısa dilim içerisinde bu videoyu izlersiniz diye düşünüyorum. Çok izlenme beklemiyorum belki ama bu dilim içerisinde son durumları sizlere aktarmak istedim arkadaşlar. E, bir de bir önceki videomuza eklemiştik. Hasan Bojang. E, biliyorsunuz Gambiyalı bir oyuncu getirmiştik. O oyuncu da Trabzonspor takımımızda Eyüp Saka tarafından kalsın, sözleşme imzalatalım buna. Ben bu oyuncu U on dokuzda oynatalım. Bakalım A takım seviyesine getirir miyiz, getiremez miyiz? Önümüzdeki süreçte görürüz ama kesinlikle profesyonel sözleşme imzalayalım demiş. Ve bu oyuncuda da bir profesyonel imzanın söz konusu olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Şu an durum bu şekilde. Chris Inao Olai de Trabzonspor takımımızla anlaştı. Uçuşu planlanıyor. Yarın gelmesini bekliyoruz oyuncunun. Bu şekilde lanse ediliyor. Oyuncunun bu gece Trabzonspor takımımız yetkilileri tarafından maçtan sonra kulüp tarafından bir açıklama olacak. Belki Fatih Tekke bitirdik diyebilir. Sonuçta maçtan sonra röportaja çıkacaklar. Bu gece bu işin de e, belli olacağını sizlerle paylaşmamızda fayda var arkadaşlar. Bu da önemli bir detaydı diye düşünüyorum. Elimizden geldikçe gene sizlere şöyle magazinsel, şöyle bir yüzeysel, stresimizi alacak haberleri, belki de Samadou Sangare, Samadou Sangare gitti, kaçtı diye üzülenler olabilir aramızda. Ben çok üzüldüm. Çok iyi bir oyuncuydu. Çok iyi bir yerden yakaladık. Al, oynat, fırsat, hem de al oynat, mevkini kapat abi. Hem de sekizi kapat, işi bitir. Hiç sekiz numara falan filan konuşmazdık şu anda. Al abi on milyon euroyu bas abi al. Alabilecek gücün var senin on milyon euro verip. Sen kendin almıyorsun. Kendimizce bir çıta koyuyoruz ama bu çıta neye göre, kime göre, neye göre gerçekten.
on milyon euro. Ya bir tane adam alacaksın. iki tane, üç tane, dört tane. Bak Sam, Mamadou Sangare'den daha iyi bir yatırım oyuncusu şu an yok arkadaşlar. Mevcut kadromuzda da yok. Mamadou Sangare tam yatırımlık bir oyuncuydu. Biz o yatırımı elden kaçırıyoruz maalesef. Zamanı kaybediyoruz. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, yani şu an söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Böyle arada böyle magazinsel haberler gelecek. Ara ara yapacağız. Bu da bir maçtan önce stresimizi atsın diye istedim. Maçtan sonra bir canlı yayın yapacağız Allah nasip ederse. Bir sıkıntı, bir kaza bela olmazsa. İnşallah maçı kazanırız. Ee, başarılar diliyorum. Kazasız belasız bir maç olsun. Fatih Tekke'nin e, merkezdeki tercihleri çok önemli. on numara ve sekiz tercihleri çok önemli. Mendy, e, Okay, Forcarelli mi yapacak? Forcarelli, Okay, Şam mı yapacak? Oraya Visca'yı mı, Sikan'ı mı koyacak? Bunları da önümüzdeki dakikalar içinde göreceğiz. Hızlı bir şekilde yüklememiz lazım videomuzu da. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.